Sen niye varsın ki? Biliyorum. Bu soru canını çok yakmakta. Ama acaba minarelere sordular mı sen niye varsın diye? Ya kürsülere, minberlere? İşte şimdi yoksun mihrapta. Yokluğuna alışamayan camiler, ah bir dile gelse de sensizliğin ne demek olduğunu haykırabilseler. Zira camiler, maharetin taşta betonda olmadığını, ihtişamlarının arkasında senin sedan olduğunu en iyi bilendir. Bilirler ki sen olmadan her şeyleri anlamsız ve gayesizdir. Sen niye varsın ki? Sordular mı köydeki Mehmet Emmi'ye, Ayşe teyzeye? Minareden sesin yükselmeyince çektikleri ızdıraptan haberi var mı seni hor görenlerin? Sen niye varsın ki? Sordular mı hastalara, yaşlılara, sokağa çıkamayan kimsesizlere? Ben çıkamasam da hoca efendi bilir halimi. Maaşımı da getirir, ilacımı da, erzağımı da. Bunu diyen beli bükük, rükû ehline verdiğin güveni ve onlardan aldığın gönülden duaları bir Rabbim bilir, bir sen bilirsin. Sen niye varsın ki? Halini hatırını sorduğun esnafa, teselli verdiğin hastalara, Kur'an'la tanıştırdığın gönüllere, nazını çektiğin insanlara sordular mı? Sensizliğe katlanamayıp bir vakit bile görmese seni, seni sana şikayet eden tatlı huysuzlara sordular mı? Sen niye varsın diye. Mutluluğuna şahit olduğun çiftlere, ismini verdiğin çocuklara, ellerini tuttuğun kederli insanlara sordular mı? Sen niye varsın diye. Sen niye varsın ki? Sırdaşı olduğun, dertleştiğin, beraber top koşturduğun, hayatına ahlak nakşettiğin gençlere sordular mı? Sana açtıkları dertlerini çoğu kez ne anneleri bilir ne babaları. Ama sen bilirsin, sen anlarsın gençleri. Onlar için babadan öte olmanın ne demek olduğunu sordular mı onlara? Sen niye varsın ki diyenler de bilirler ki herkes niçin var olduğunu er geç anlayacaktır. Necip Fazıl'ın dediği gibi ya dikeyken anlayacaklar ya da yatayken. Evet, sen doktor değilsin, psikolog değilsin, asker polis de değilsin. Ama iyi ki varsın hocam.